Günümüzde insanlığın gündeminde olan iki önemli iktisadi soruna işaret ediyor. Bunlar yoksulluk ve bölüşümde adaletsizlik. Yine dünyanın en gelişmiş ülkeleri arasında sayılan İngiltere'de hayatında bir kez dahi olsa evsiz kalanların toplam nüfus içerisindeki oranı %7.7 iken bu oran Amerika Birleşik Devletleri'nde %6.2 civarında. Bu açıdan zirveye ulaşan vakıfların çok önemli bir yer tuttuğunu söyleyebiliriz. Mesela 17. yüzyıla baktığınız zaman devlet hazinesinin yaklaşık 1/4'ü kadar bir büyüklüğe sahipler vakıflar. Bismillahirrahmanirrahim. Dünyada en zengin %1 son 2 yılda üretilen servetin yaklaşık 3'te 2'sine sahip olurken dünyanın geri kalan %99'unun 2 katı kadar kaynağa sahip oldu. Buna karşın en zengin %10 toplam gelirin %53'ünü elde ederken en yoksul %50 toplam gelirin yalnızca %8'ini alabildi. 1995 yılında en zengin %1 toplam servetin yaklaşık %33'üne, en yoksul %50 ise toplam servetin yaklaşık %4'üne sahipken günümüzde en zengin %1 payını %46'ya çıkarmış, en yoksul %50'nin payı ise %1 seviyesine düşmüştür. En az 1.7 milyar insan dünyada enflasyonun ücretleri aştığı ülkelerde yaşamlarını sürdürmeye çalışmaktayken milyarderlerin serveti günde yaklaşık 2.7 milyar dolar artıyor. Yine dünya tarım arazilerinin %70'i tarımsal üreticilerin sadece %1'i tarafından kontrol edilirken geri kalan %30'u çok büyük kısmı küçük ölçekli tarımsal üreticiler tarafından kontrol edilmekte. ABD'de bir CEO maaşı 1965 yılında ortalama bir çalışanın ücretinin 20 katı iken günümüzde bu rakam 399 katına ulaşmış durumda. Yine dünya nüfusunun yaklaşık yarısı günde sadece 5.5 dolar ile yaşamını sürdürmeye çalışıyor ki bu rakam günümüz kuruyla hesapladığımız zaman aylık bazda 6600 TL'ye tekabül ediyor. Yine dünyanın en gelişmiş ülkeleri arasında sayılan İngiltere'de hayatında bir kez dahi olsa evsiz kalanların toplam nüfus içerisindeki oranı %7.7 iken bu oran Amerika Birleşik Devletleri'nde %6.2 civarında. Son 15 yılda ABD'nin gayri safi yurt içi hasılası ile ülkede işlenen cinayetler arasında pozitif bir ilişki olduğu saptanıyor. Yani gayri safi yurt içi hasıla arttıkça işlenen cinayetlerin de arttığı gözlemleniyor. Bununla birlikte bu refah artışının mutluluk endeksini azalttığı gözlemleniyor. Peki biz bu rakamlarla aslında neyi konuşuyoruz?
Aslında bütün bunlar günümüzde insanlığın gündeminde olan iki önemli iktisadi soruna işaret ediyor. Bunlar yoksulluk ve bölüşümde adaletsizlik. Bölüşümde adaletsizliğin hem servetin çok küçük bir kesimin elinde birikmesi hem de yine bu kesimin toplam gelirden çok yüksek miktarlarda pay alması noktasında tezahürlerinden bahsedebiliriz. Aynı zamanda bütün bu rakamlar toplumların alem tasavvurlarının, dünya görüşlerinin ve sahip olduğu iktisadi kaynakları nasıl bir zihniyetle kullandıklarının da birer sonucundan ibaretler. Öyleyse gelin bu sonuçların biraz daha zihniyet temellerini ve İslam iktisadının bu sorunlara önerdiği çözümleri anlamaya çalışalım. Geçtiğimiz yüzyılda iktisadi düşüncenin ana akımı olarak kabul edilen neoklasik iktisat, yoksullar ve zenginler arasındaki uçurumları bir problem alanı olarak görmekten ziyade bireylerin çalışma, tasarruf ve boş zaman tercihleriyle ilişkilendirmiş. Yine aynı şekilde sahip oldukları sermaye, emek ya da arazi gibi üretim kaynaklarının ve varlıkların kullanılma şekillerinin bir sonucundan ibaret olduğunu iddia etmişti. Dolayısıyla yoksulluğu ve zenginliği bireysel seçimlerin bir sonucu olarak görmüştü. Üretme imkanı ve kabiliyeti olanlar daha fazla kazanırken bu imkanlara sahip olamayanlar piyasa süreçlerinin dışında tutulmuş ve ihtiyaç içinde kalmaları adeta bu sürecin normal bir sonucu olarak kabul edilmişti. Aynı zamanda toplumsal refahı en yüksek düzeye çıkaracak şeyin bireysel çıkar arayışı olduğu iddiası da neoklasik iktisadın oldukça önemli umdelerinden bir tanesini teşkil ediyor. Yani insanlar yalnızca kendi çıkarını düşünerek kendi çıkarlarını en yüksek seviyeye çıkartmaya çalıştığı zaman ancak toplumsal faydanın da en yüksek seviyeye geleceğini iddia ettiler. Peki neoklasik iktisadın bu anlayışının en başta konuştuğumuz rakamlar üzerinden dünyadaki toplumsal ve ekonomik hayata yansıdığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Şunu rahatlıkla sorabiliriz. Gerçekten bireysel çıkarın maksimize edilmesi hakikaten toplumsal çıkarı da maksimize ediyor mu? Özellikle ihtiyaç sahiplerinin düşünülmediği, muhtaçların gözetilmediği, yani üretim sürecine katılma ve üretme kabiliyetine sahip olmayanların bu açıdan desteklenmediği bir dünyada, yani sahip olanlar ve sahip olmayanların adeta eşit tutulduğu ve güçlülerin zayıfları gözetmediği bir dünyada bireysel çıkar maksimizasyonu hakikaten toplumsal refahı en yüksek düzeye çıkarabilecek miydi? Aslında Müslümanlar olarak hem bu dünyanın zamanımızın sakinleri olarak yaşadığımız bu toplumsal ve ekonomik problemlerin aynı zamanda şahidiyiz. Tabii ki bunları günümüz gözüyle değerlendiriyoruz. Yeri geliyor iktisat biliminin, yeri geliyor diğer sosyal bilimlerin gözlükleriyle anlamaya çalışıyoruz. Ama aynı zamanda aslında çok da yabancı olmadığımız bir tutum bu bizim. Zira Yasin suresinin hatırlayacak olursak neoklasik iktisadın aslında dediklerinin bizim için çok da yabancı olmadığını fark edebiliriz. Ayet-i kerimede şöyle geçiyor. اَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللّٰهُ اَطْعَمَهُ. Yani kafirlere Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden infak edin dediklerinde onlar dileseydi Allah'ın doyurabileceği insanları biz mi doyuralım diye cevap verirler. Siz ancak apaçık bir sapıklık içindesiniz. Adeta bu anlayışın izlerinin bugün de ana akım iktisatta çeşitli yansımaları olduğunu görebiliyoruz. Halbuki Ademoğlunun medenileşmesinin, medeniyet kurmasının temelinde yardımlaşma ve dayanışma duygusu bulunur. Zira insanlar gerek fikri açıdan gerek bedeni kabiliyetleri açısından yaratılıştan gelen farklılıklara sahiptirler ve bu farklılıklar sebebiyle güçlüler ve zayıflar olarak kendi içlerinde ayrılabilirler. Zayıflarda yardım talep etme, güçlülerde ise himaye ve yardım etme hisleri vesilesiyle medeni toplumlar ortaya çıkmıştır. İnsanlar arasındaki yardımlaşma ve dayanışma neoklasik iktisat anlayışında mübadeleye indirgenmiştir. Mübadeleden kastımız değer bakımından birbirine denk olan iki bedelin birbirleriyle değişimidir. Yani yardımlaşma esasen neoklasik anlamda güçlüler ya da imkan sahipleri arasında gerçekleşir. Halbuki böyle bir anlayış fıtraten kuvvet ve zayıflık açısından birbirinden farklı olan insanların sahip oldukları imkanlar arasında bir denklik bulunduğuna kani olmayı gerektirir ki bu da yardımlaşma ve dayanışmayı doğuran faktörleri en hafif ifadeyle görmezden gelmek olur. Aynı zamanda böylesine bir anlayış insanın fıtratında bulunan şefkat, merhamet, hamiyet, uhuvvet, mürüvvet ve kerem gibi ahlaki değerlerin ortadan kalkmasına ve insanı onu insan yapan vasıfları kaybetmesine neden olur. Özellikle geçtiğimiz asrın ortalarından itibaren önemli toplumsal ve ekonomik sorunlar arasında gösterilen yoksulluğun ve bölüşümde adaletsizliğin temelinde bu anlayışın yattığını söyleyebiliriz. Bu anlayışla yardımlaşma yalnızca güçlüler arasında cereyan etmekte, ihtiyaç sahiplerini gözetme anlamı ise maalesef hissedilir biçimde ortadan kaybolmaktadır. Nitekim son yüzyıldaki toplumsal çalkantı ve krizlerin birçoğu bu durumun örnekleri arasında sayılabilir. Öyleyse yardımlaşmanın farklı bir biçimini kabul etmemiz gerekir ki toplumda güçlülerin muhtaçları gözetmesi, onların ihtiyaçlarını karşılaması, onlara karşı iyilikte ve fedakarlıkta bulunması esasen insanın fıtratına ve akla da daha uygun olan bir yardımlaşma şekli olarak önümüze çıkar. İşte tam bu noktada İslam'ın insanlığa hayat veren ilkelerini hatırlarız. Allah Teala'nın iyilik ve takvada yardımlaşın, günah ve düşmanlıkta yardımlaşmayın buyurduğunu, yardımlaşmanın nasıl gerçekleşmesi gerektiğini bu şekilde beyan ettiğini ve yine aynı şekilde Zariyat suresinde mallarında isteyen ve mahrum kalanlar için bir hak vardır buyurarak ihtiyaç sahiplerini gözetmenin müzakere edilemez asgari bir niteliğinin bulunduğu insanlığa öğretilmiştir. En başta konuştuğumuz rakamların işaret ettiği vakayı hatırlayalım. Esasen günümüzde servetin belirli ellerde yoğunlaşması sorunuyla karşılaşıyoruz. Yani bu sistem özellikle gerek 19. yüzyıl boyunca, gerek 1929 buhranında, gerek 2. Dünya Savaşı sonrasında, 1970'lerin başlarında petrol kriziyle, 2008'de küresel resesyonla vesaire esasında birçok kez sallanan ve her sallantıda farklı bir açığını çeşitli açılımlarla kapatmaya çalışan kapitalizmin yapısal bir özelliğiyle karşılaşıyoruz. Bu da servetin belirli ellerde birikmesi. Servetin yoğunlaşması açısından Müslümanlar olarak ayrı bir hassasiyetimiz var. Çünkü servet yoğunlaşması dediğimizde gerçekten küçük bir grubun ellerinde bütün toplumun kaynaklarının birikmesinden bahsediyoruz. Halbuki Haşr suresine baktığımız zaman Yüce Rabbimiz fey mallarının dağıtımı konusunda, yani savaşsız olarak ele geçirilmiş ganimetlerin dağıtımı konusunda belli sınıfları sayıyor. Kimdir bunlar? Bu fey malları Allah ve Resulüne aittir, Resulün yakınlarına aittir, yetimlere aittir, miskinlere aittir ve İbn Sebil'e aittir. Yani yolda kalmışlara aittir. Dikkat ederseniz burada sayılan sınıfların önemli bir kısmı ihtiyaç sahipleridir ve Kur'an-ı Kerim'de farklı birçok yerde geçer. Ama bizim konumuz açısından asıl vurucu olan yer şurasıdır. Fey malları bu kimselere aittir ta ki diye devam eder ayet. O mallar içinizde yalnızca zenginler arasında dönüp dolaşan bir servet, bir güç, bir devlet haline gelmesin. Böyle olmasın diye Allah böyle hükmetmiştir diye bizlere öğretilir. Diğer bir taraftan mülkün gerçek sahibinin Allah Teala olması, insanların maddi imkanlar açısından farklı seviyelerde olmasının çeşitli birçok hikmeti bulunmaktadır. Bu gibi esaslar aslında bize fakirliğin sabır, zenginliğin ise şükür, tevazu ve muhtaçları gözetmeyi gerektiren ferdi birer imtihan olduğunu gösterir. Dolayısıyla asıl sorun servetin yalnızca zenginler arasında dönüp dolaşan bir güç haline gelmesidir. İhtiyaç sahiplerinin ise hakkının gözetilmemesidir. Yani biz 1950'lerden bu yana yoksulluk ve gelir ve servet dağılımındaki adaletsizlik ya da eşitsizlik olarak tanımlanan ve dünya gündemine ciddi derecede sokulmuş olan bu sorunların kaynağında esasen servetin temerküz etme, servetin sadece belli ellerde yoğunlaşma birikme eğiliminin ve ihtiyaç sahiplerinin gözetilmemesinin bulunduğunu söyleyebiliriz ki bu sorunlar hem kapitalizmin yapısal sorunları arasında bulunur hem de neoklasik iktisadın fikri temelleri ve tabii ki bunun bütün toplum satına yaygınlaşması vesilesiyle, benimsenmesi vesilesiyle davranışa dönüşmesi aslında bu sorunun temelini oluşturuyor. İslam ise bu sorunu bir taraftan ferdin mülkiyet hakkını ve temel ihtiyaçlarını garanti altına alarak, diğer taraftansa Allah'ın rızasını kazanma temeli üzerine inşa edilen ve toplumda ihtiyaç sahipleri lehine serveti yaygınlaştıran kurumlarıyla çözmüştür. Yani esas olan servetin belirli ellerde birikmesi, toplanması değil, servetin özellikle ihtiyaç sahipleri lehine toplum içerisinde yaygınlaştırılmasıdır. İslam iktisadı ile gerek neoklasik gerek Keynesyen anlayışlı olsun, kapitalizmin aslında en temel farklarından birinin burada cereyan ettiğini söyleyebiliriz. Bu fark servetin yoğunlaşması ve servetin yaygınlaştırılması ikilemi olarak tanımlayabileceğimiz aslında çok temel bir hakikate işaret ediyor. Peki serveti yaygınlaştıran kurumlardan bahsettik. Bunlar hangi kurumlardır dersek, özellikle zekat, miras, fitre, infak ve vakıf kurumlarından bahsedebiliriz. Zekatla başlayalım. Vahyin nüzul sürecinde Allah'ın birliğine ve ahirete olan iman doğrultusunda insanın kendisinden olduğu kadar çevresindekilerden de sorumlu olduğu bilinci aslında toplum içerisindeki fakir ve muhtaçlara yardım şuurunu Müslümanların kalplerine işlemiştir. Kur'an-ı Kerim'in çeşitli surelerinde akraba, yetim, miskin, İbn Sebil, sail, fakir, özgürlüğüne kavuşturulacak köleler ve mahrum gibi sınıflara hep haklarının verilmesi yönünde önemli tavsiyelerde bulunulduğu dikkatimizi çeker. Zekat servetin yalnızca zenginler arasında dolaşmasını engelleyerek iktisadi hayatta adaleti sağladığı gibi namazın omuzlarını birleştirerek aralarındaki sosyoekonomik mesafeleri azalttığı müminlerin muhtemeldir ki ayrı düşmüş kalplerini de birleştirebilir. Böylece Kur'an-ı Kerim'de 27 kere beraber alınan bu iki ibadet bir yandan insanı dünya sevgisi ve bencillikten kurtarırken diğer yandan toplumu tuğlaları birbirine kenetlenmiş bir yapıya dönüştürür. Bu yönüyle tevhid inancının sosyoekonomik hayatla olan bağı zekat ile kurulmuş, ferdin serveti ile toplumun maslahatı arasında hassas bir denge tesis edilmiştir. Günümüzde zekatın özellikle yoksulluk ve yoksulların ihtiyacını karşılama noktasındaki potansiyelini biraz da konuşalım. Mesela yapılan bu alanda birçok akademik çalışma var. 2000'ler ve 2010'ların ilk yarısına ait tahminler Azerbaycan, Arnavutluk, Cezayir, Cibuti, İran, Fas, Güney Afrika, Libya, Malezya, Mısır, Moritanya, Kazakistan, Kırgızistan, Pakistan, Sudan, Tacikistan, Tunus, Türkiye, Ürdün ve Yemen gibi farklı birçok ülkede ulusal zekat potansiyelinin mutlak yoksulluk sınırının esas alındığında yoksulların giderilemeyen temel ihtiyaçlarını karşılayabileceğini gösteriyor. Yine ülkemizden çeşitli örnekler verecek olursak rakamların daha çarpıcı boyutlarına ulaştığını görüyoruz. 2022 yılı için yapılan çalışmalar özellikle Türkiye'de zekat potansiyelinin çok ciddi boyutlarda olduğunu gösteriyor bize. Özellikle tarım ürünlerinin zekatı olan öşür, yine madenlerin humusu bu açıdan. Hakeza şirket varlıklarının, ticaret mallarının özellikle zekat potansiyellerine baktığımız zaman bunların çok ciddi seviyelerine ulaştığını görüyoruz. Mesela örnek vermek gerekirse şirket varlıklarının zekat potansiyelinin yaklaşık 430 milyar TL olduğunu gösteriyor bize kaynaklar. Yine öşür potansiyelinin yaklaşık 25 milyar TL civarında olduğunu gösteriyor. Humus potansiyelinin ise 250 milyar TL, madenlerin humusunun ise 250 milyar TL olduğunu gösteriyor. Şimdi şöyle bir duralım ve düşünelim. Bütün bu kaynakların, yani Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılasının yaklaşık %4,5'una tekabül eden kaynakların gerçekten toplumdaki ihtiyaç sahiplerine aktarıldığını hayal edelim. Bu saydığım kaynakların gidebileceği 8 sınıf var. Fakirler, miskinler, zekatı şayet devlet toplayıp dağıtıyorsa memurlar, kalbi İslam'a ısındırılacak olanlar, özgürlüğüne kavuşturulacak köleler, borçlular, Allah yolunda cihad edenler ve yolda kalmış olan İbn Sebil dediğimiz sınıf. Hatta ve hatta madenlerin humusundan bahsettiğimiz için 250 milyar TL'lik bir rakamın, ki bu merkezi bütçenin aynı yılda %9.27'sine tekabül ediyor. Bunun sadece 3 sınıfa aktarıldığını düşünelim. Bunlar yetimler, miskinler ve yolda kalmışlar İbn Sebil. 3 sınıf. Dolayısıyla aslında çok ciddi derecede bir kaynak aktarılışından bahsediyoruz. Boyutlarını ortaya koymak gerekirse mesela sadece göreli yoksulluk sınırına göre hesaplanmış olan kaynak açığı, yani yoksulların ihtiyacının giderilmesi için gereken kaynak miktarını dikkate aldığımız zaman yalnızca Türkiye'deki öşür potansiyeli bile tam olarak gerçekleşse bu ihtiyacı kapatabiliyor. Üst ve orta ülkeler için belirlenmiş olan günlük 6.85 dolar sınırını esas aldığımız zaman Türkiye'deki zekat potansiyeli Türkiye'deki kaynak açığının 10 katı kadarını karşılayabilecek potansiyelde ki buna altın, gümüş, TL ve döviz birikimleri üzerinden hesaplanabilecek zekat potansiyelini dahil etmiyoruz. Elbette bunlar potansiyel rakamlar. Gerçekleşen rakamlara baktığımız zaman durumun biraz daha farklı olduğunu söyleyebiliriz. Mesela Türkiye'de zekatını verenlerin oranı 2024 yılında yaklaşık %25 civarında, fitresini verenlerin oranı yaklaşık %60 civarında.
Dünyada da zekatın kurumsallaşarak toplanıp dağıtıldığı çeşitli ülkeler var. Zorunluluk ya da gönüllülük esasına göre. Buralarda dahi baktığımız zaman aslında toplanabilen zekat miktarı potansiyelin oldukça altında kalabiliyor. Ama yine de bu rakamlar bize şunu gösteriyor. Yüce Rabbimizin emirleri gerçekten günümüzde yaşadığımız ekonomik kaynaklı aynı zamanda toplumsal uzantıları olan sorunları çözme potansiyeline önemli ölçüde sahip. Biz kaynaklarımızı yeterince mobilize edebilir, kaynaklarımızı yeterince etkin kullanabilir ve muhtacın hakkını gözetirsek gerçekten ciddi derecede hem gelir ve servet bölüşümündeki uçurumları hem de yoksulların ihtiyacını kapatabiliriz inşallah. Serveti yaygınlaştıran kurumlardan bir diğeri miras. Aslında miras belki bu açıdan ilk akla gelen kurumlardan biri değil ama Kur'an-ı Kerim'de de Sünnet-i Seniyye'de de üzerinde ciddi derecede durulmuş ve vurgulanmış bir meseledir. Hatta malumunuz Kur'an-ı Kerim'de namazı nasıl kılacağımıza dair detaylı hükümler bulunmazken biz bunları Sünnet-i Seniyye'den öğreniyoruz. Hatta zekatın nasıl verileceğine dair şartlar vesaire bu gibi hükümleri yine Kur'an-ı Kerim'de doğrudan bulamazken mirasla ilgili hangi mirasçının, hangi varisin ne kadar payı olduğuna dair birçok detaylı bilgi Kur'an-ı Kerim'de doğrudan öğreniriz. Bunun tabii ki birçok hikmeti vardır. En doğrusunu bilen Allah'tır. Biz sadece bunun yansımalarından birini burada ele almaya çalışacağız. O da şu: miras gerçekten bir önceki neslin sahip olduğu serveti bir sonraki nesle aktarıyor. Fakat bu aktarım serveti belli ellerde biriktirerek de gerçekleşebilir, onu yaygınlaştırarak da gerçekleşebilir. Cahiliye dönemi miras rejimine baktığımız zaman yine hakeza ona çok benzer Orta Çağ Avrupa'sındaki farklı miras rejimlerine baktığımız zaman genel temayül aslında en büyük erkek varise aktarma yönündedir mirası. Mirası olabildiğince fazla varis arasında dağıtmamak, bir varis ya da belirli sayıda varisin elinde olacak şekilde onları bir sonraki nesle aktarmak aslında en önemli vasfı olarak karşımıza çıkar. Fakat İslam miras hukukunun bir diğer deyişle feraizin aslında kurallarını incelediğimizde karşımıza farklı mirasçı sınıfları çıkar. Mesela ashab-ı feraizi görürüz. Mirastan mutlaka pay alan hak sahiplerini görürüz. Bunlar haklarını aldıktan sonra asabe dahil olur. Kalanı bunlar alırlar. Bazı durumlarda zevil erham dediğimiz kısmen daha uzak akrabalar da mirastan pay alma hakkına sahip olabilirler. Burada dikkatimizi çeken şu meseleyi vurgulamamız gerekir. Ashab-ı feraiz mutlak anlamda her bir varisin şartları teşekkül ettiğinde evvel emirde ilk önce paylarını aldığı grubu teşkil eder dedik. Ashab-ı feraizin içerisinde 12 farklı mirasçı vardır. Anne bir erkek ve kız kardeşleri birbirinden ayırdığımız zaman 12 farklı mirasçı tipini görürüz. Bunlar içerisinde baba vardır, dede vardır, anne bir kız kardeş, erkek kardeş vardır. İşte koca, hanım, kız, oğul kızı, öz kız kardeş, baba bir kız kardeş, anne ve nine gibi farklı varis grupları olduğunu görürüz. Bunlardan 4'ü erkek, 8'i kadın varistir. Dolayısıyla dikkat ederseniz olabildiğince servetin miras esnasında da yaygınlaştığını görürüz. Bu çok önemli bir farktır. Hem ekonomik anlamda İslam'ın zekat gibi, fitre gibi, infak gibi, vakıf gibi serveti yaygınlaştıran kurumlarıyla paralellik arz eden bir özelliğini görürüz burada feraiz hükümlerinin, miras hükümlerinin. Aynı zamanda toplumda ailenin bütünlüğünü önceleyen, toplumsal yapının korunmasını önceleyen oldukça önemli bir vasfı olduğunu görürüz. Yine bir diğer serveti yaygınlaştıran kurum da vakıflardır. Vakıflar hepimizin malumudur. Aslında İslam medeniyetinin günümüze ulaşan şahitleri olarak da her birimizin dikkatini çeker. Aynı zamanda toplumdaki ihtiyaç sahiplerini özellikle gözeten ve onların çok çeşitli ihtiyaçlarını sadece insanların değil hatta hayvanların da farklı ihtiyaçlarını karşılamaya çalışan, kamu hizmeti sunan fakat bunları herhangi bir vergilendirme gibi bireylerden, hanelerden alınan kaynaklardan ziyade vakıfın vakfettiği varlığın getirileriyle aslında finanse eder. Baktığımız zaman tanımına bir malın aynını Allah Teala'nın mülkü hükmünde hapsederek, yani her türlü hukuki tasarruftan alıkoyarak, mesela nedir bu alım satım, hibe, miras vesaire, bu gibi tasarruflardan alıkoyarak yalnızca Allah rızası için kurbet maksadıyla belirli bir hayır amacına ebediyen tahsis etmeyi kapsar. Bu açıdan vakfın ilk örneklerinin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından kurulduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Rivayetler bize bunu açık bir şekilde gösteriyor. Hicretin ilk yıllarından itibaren mesela Uhud Savaşı'nı takiben Muhayrik'in Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vasiyet ettiği arazilerin, hurmalıkların ümmet adına vakfedilmesi örneğinden tutalım. Hayber'de Hazreti Ömer'in kendi payına düşen Semg adındaki çok kıymetli bir araziyi vakfetmesinden tutalım. Hazreti Osman'ın Rume kuyusunu satın alarak vakfetmesine kadar aslında birçok farklı örneğiyle karşılaşırız asr-ı saadette vakıfların. Hatta Cabir radıyallahu anh der ki ben Resul-i Ekrem'in ashabından hiçbir zengini bilmiyorum ki o vakıf yapmamış olmasın. Dolayısıyla aslında ashab-ı kiramın vakıf noktasında ayrı bir hassasiyeti vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sünneti olması hasebiyle de. Zaman içerisinde İslam medeniyetinde de vakıflar aslında çok ciddi derecede geliştiler ve önemli bir yere sahip oldular. Özellikle tamamlayıcı kamu hizmetleri, yani eğitim, sağlık, yeri geldiğinde altyapı ve bayındırlık, belediyecilik gibi hizmetlerin önemli bir kısmı vakıflar tarafından, hatta artık yeni bir sektör halinde teşekkül etmiş vakıf sektörü tarafından sağlanmaya başladı. Tarihsel açıdan baktığımızda Osmanlı döneminde bu açıdan zirveye ulaşan vakıfların çok önemli bir yer tuttuğunu söyleyebiliriz. Mesela 17. yüzyıla baktığınız zaman devlet hazinesinin yaklaşık 1/4'ü kadar bir büyüklüğe sahipler vakıflar. 20. yüzyılın başına geldiğimizde Anadolu topraklarındaki arazilerin yaklaşık 1/3'ünü vakıf araziler oluşturuyor. Dolayısıyla aslında çok ciddi bir büyüklüğe erişmişler. Günümüzde de vakıflar Türkiye ekonomisinde önemli işler yapıyorlar. Mesela çalışmalar şunu gösteriyor bize. Türkiye ekonomisinde yoksulluk açığını yaklaşık %4,5 oranında azaltıyor vakıfların hizmetleri. Bu hem yeni vakıflar, hem mazbut vakıflar, hem özellikle sosyal yardımlaşma, dayanışma vakıfları, bunların hepsinin aslında kolektif çabalarının etkilerinden bahsediyoruz. Yine günümüzde vakıflar en zengin %20'nin gelirinin en yoksul %20'ye gelirine oranı olarak ifade edilen P80 P20 oranında %3 düzeyinde azalmasına vesile oluyorlar. Dolayısıyla baktığımız zaman vakıf olsun, miras olsun, zekat olsun, infak olsun, fitre olsun, bu gibi kurumların İslam'ın serveti yaygınlaştırma anlayışının adeta tecessüm ettiği müstesna kurumsal yapılar olarak öne çıktığını görüyoruz. İslam iktisadı ve gerek neoklasik gerek Keynesyen anlayışla yaklaşılsın, gerek monetarist anlayışla yaklaşılsın, günümüzdeki kapitalizmin aslında İslam iktisadıyla farklarını değerlendirdiğimiz zaman çok temel bir farklılıkla karşılaşıyoruz. O da servetin belirli ellerde yoğunlaşması ve servetin yaygınlaştırılması. Servetin yaygınlaştırılmasını savunan ve bunun için kurumsal yapılar inşa eden ve bu kurumsal yapıların uygulanmasını yalnızca hukuki ilkelere değil, aynı zamanda bireyin imani, vicdani ve ahlaki bir sorumluluğu haline getirerek ona maddi teşvikler yanında manevi teşvikler, saikler sağlayarak bunu yaptıran bir anlayıştan bahsediyoruz. Dolayısıyla böyle bir anlayış aslında en başa dönecek olursak neoklasik iktisadın toplumsal refahı nasıl en yüksek düzeye çıkarabiliriz sorusuna verdiği bireysel çıkarı gözeterek, onu maksimize ederek yanıtını ciddi derecede sorgulatıyor bize. Ve bize şunu gösteriyor. Aslında imkansızlıklar sebebiyle üretim sürecinin dışında kalan insanların bu süreç sonunda ihtiyaç içine düşmüş olsalar bile bu kurumsal yapılar yardımıyla ihtiyaçlarının giderilebildiğini ve özel mülkiyet altında korunmuş olan servetlerin Allah rızası yolunda harcanarak servetin bizatihi kendisinin sosyal bir hal aldığını görüyoruz. Yani şöyle özetleyebiliriz. Bireyin çıkarı ve toplumun faydası arasındaki ilişkiyi çözme noktasında rakamlardan da anlayacağımız üzere başarısız olan kapitalizmin yönteminin aksine aslında bireysel servet ile toplumsal fayda arasında bu kurumların hassas bir denge inşa ettiğini görüyoruz. Kapitalizmin inşa edemediği bu dengeyi sosyalizmde bireylerin fıtratından gelen kabiliyetleri ve sahip olduğu imkanları yeterince dikkate almadan, onların irade ve inisiyatifini kullanmalarına izin vermeden daha ziyade onların alacağı kararları devletin iradesine bırakarak tesis etmeye çalışmış sosyalizm bu dengeyi. Fakat o da başarılı olamamıştır. Özetle İslam iktisadının bu hassas dengeyi, yani birey faydası ve toplum çıkarı arasındaki dengeyi bu yardımlaşma kurumlarıyla tesis ettiğini söyleyebiliriz ve bunu da Allah rızasını kazanma temelinde inşa etmiştir. Dolayısıyla İslam iktisadı günümüzdeki yoksulluk ve bölüşümde adalet problemlerine özgün ve tarihsel olarak da köklü çözümler sunmaktadır.